Müdürüm, müdür yardımcım, sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle isterseniz ben kendi şiirlerimden bir şiir okuyayım. Daha sonra sırasıyla arkadaşlara anons ederim. Arkadaşlar da şiirlerini okurlar. Sevileceksin okuyayım mı? Sevileceksin. Farkına varmayacaksın. Seveceğim seni. Belki beni bir daha görmeyeceksin. Kendi dünyanda yaşayacak, bilmeyeceksin. Farkında olmadan çok sevileceksin. Bu büyük sevgiden mahrum kalacak. Belki başkasıyla mutlu olacak. Belki dert çekecek, hep ağlayacak. Farkında olmadan çok sevileceksin. Neler kaybettiğini hiç bilmeden, öldürdün gittin beni gömmeden. Belki mesutsun sahte sevgiden, farkında olmadan çok sevileceksin. Bir gün dönüp baktığında geçmişe, anlam veremeden olup bitmişe, yaşın, yaşın gelse bile yetmişe, farkında olmadan çok sevileceksin. Güzelliğim gitti diye ağlarken, tenin buruşup rengin solarken, gece rengi saçlarına karlar yağarken, farkında olmadan çok sevileceksin.